Bu tanıtım videomuzda Akdeniz'in incisi Adana'nın Yumurtalık ilçesinde yer alan tarihi Süleyman Kulesi'ni keşfe çıkıyoruz. Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman döneminde 1536 yılında inşa edilen bu kule, eski Yumurtalık Limanı'nı korsan saldırılarına karşı korumak amacıyla yapılmıştır. Silahlı Ayas Kulesi olarak da bilinen bu yapı, Osmanlı dönemi kıyı savunma mimarisinin nadide örneklerinden biridir. Adana şehir merkezine 85 kilometre, Yumurtalık ilçe merkezine ise yalnızca 2 kilometre mesafede bulunan kule, Akdeniz'in masmavi sularına bakan falezlerin üzerinde yer alır. Beşgen planlı ve dar gözlem pencereleriyle dikkat çeken kule, sağlam taş işçiliği ve savunma unsurlarıyla askeri bir yapının izlerini taşır. Alt kısmında yer alan tarihi kaya mezarları ise bölgenin zengin geçmişine ışık tutar. 2014 yılından itibaren yapılan çevre düzenlemeleriyle turizme kazandırılan Süleyman Kulesi, tarih ve doğanın iç içe geçtiği bu eşsiz noktada ziyaretçilerini bekliyor. Akdeniz'in serin esintileri eşliğinde tarihin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız?